Şöhretin kontrol edebileceğim bir şey olduğuna her zaman inandım. Dünyanın en büyük kulübüne gelen Ankaralı bir çocuk olarak her şeye hazırlıklı olduğumu düşünüyordum. Adım Arda Güler, 20 yaşındayım ve hayatım 2 yıldan kısa bir sürede tamamen değişti. Muhtemelen beni duymuşsunuzdur. Real Madrid'in transfer ettiği Türk çocuk, birçoklarının yeni Mesut Özil dediği oyuncu. Ama bu hikaye goller, çalımlar ya da sahadaki başarılar hakkında değil. Bu, Hadise'nin sözleri karşısında beni tamamen tepkisiz bıraktığı, dünyanın adeta donduğu o an hakkında ve bunun, kendimin bile kabul etmeye hazır olmadığım bir şeyi nasıl ortaya çıkardığı hakkında. O günü hala mükemmel bir şekilde hatırlıyorum. Madrid'in gökyüzü, sanki tüm Avrupa'dan ünlüleri bir araya getirecek olan yardım etkinliği için özel olarak boyanmış gibi imkansız bir mavilikle parlıyordu. Elbette gergindim. Transferimden 3 ay sonra, sürekli flaşlara, meraklı bakışlara, omuzlarımdaki devasa beklentilere hala alışamamıştım. İnsanlar Real Madrid gibi bir kulübü değil, bir ülkenin tüm umutlarını omuzlarında taşımanın yükünü görmezler. Etkinliğin organizasyonu kusursuzdu. Suriyeli mülteci çocuklar için fon toplamak amacıyla düzenlenen bir gala yemeği. Bu dava beni derinden etkiliyordu. Göçmen çocuğu olarak tam olarak hiçbir yere ait olmama hissini çok iyi biliyordum. Ve orada aktörler, müzisyenler ve diğer sporcular arasında kendimi aynen öyle hissediyordum. Eğitim almadığım bir ihtişam okyanusunda yüzmeye çalışan sudan çıkmış balık gibi. Hadise bir ışık kasırgası gibi geldi. Önce girişte bir mırıltı, sonra yoğunlaşan flaşlar ve sonra o göründü. Ateşe kırmızı elbisesi, canlı alev dilleri gibi salonda süzülüyor. Altın tennisiyle dramatik bir şekilde kontrast oluşturuyordu. Türk-Belçikalı divayı tanıyan bilir. Sahne üzerindeki ve dışındaki varlığı manyetik, görmezden gelinmesi imkansız. Gözler ona doğal olarak çekilir. Tıpkı güneşin çekimine kapılan gezegenler gibi. Kalbimin hızlandığını hissettim. Küçüklüğümden beri ona hayrandım. Henüz kardeşimle paylaştığım odada onun şarkılarını dinlerken futbolcu olma hayalleri kurardım. Ankara'daki o uykusuz gecelerde onun şarkıları sığınağımdı. Bizim kökenlerimizden birinin dünyayı fethedebileceğini hatırlatan bir işaret. Ben ilk topuma vurmadan çok önce o Türkiye'nin gururuydu. Önümdeki yemeğe odaklanarak gerginliğimi gizlemeye çalıştım. Sanki evrenin bir sırrı orada gizliymiş gibi çatalla ızgara sebzeleri karıştırıyordum. Diğer sporcular ve ünlülerle dolu bir masadaydım. Hepsi neşeyle konuşurken ben sessiz kalıyor. Biri bana bir şey söylediğinde ara sıra gülümseyip başımı sallıyordum. Aniden organizatörün sesini duydum. Bay Güler, umarız sakıncası yoktur. Ama sizi ana masaya almak isteriz. Mekanik olarak başımı salladım. Beni diğer oyuncular ya da kulüp yöneticileriyle bir araya getireceklerini düşünerek. İşte o zaman organizatör eğildi ve fısıldadı. Hadise Hanım özellikle sizin eşliğinizi istedi.
Midem takla attı. Yüzüm şaşkınlığımı ele vermiş olmalı. Çünkü adam anlayışla gülümsedi. Şahsen hiç tanışmadığınızı ve bu gece burada Türk kültürünün iki büyük temsilcisi olduğunuzu söyledi. Yeni masaya doğru yürürken, salondaki tüm gözlerin bana sabitlendiğini hissettim. Hadise ünlü bir tasarımcıyla neşeyle konuşuyordu. Ama yaklaştığımda sanki bir radarı varmış gibi anında döndü. Titiz makyajıyla güçlendirilen gözleri benimkilere sabitlendi ve geniş bir gülümseme yüzünü aydınlattı. "Arda Güler," diye haykırdı. Beni selamlamak için ayağa kalkarak. Sesi şarkı söylemese bile o karakteristik müzikaliteye sahipti. Sonunda tanıştık. Benimkileri tutmak için iki elini de uzattı. Beni hazırlıksız yakalayan sıcak bir jest. Parfümü, yasemin, amber ve tanımlanamayan, egzotik bir şeyin karmaşık bir karışımı, alanıma girdi. Varlığını daha da yoğunlaştırdı. Şeref duydum, açık göz hanım diyebildim. Kekelemediğim için gururla, resmi olarak soyadını kullanarak. Güldü. Havada dans eder gibi kristal bir ses. Lütfen, Hadise. Sonuçta neredeyse aile sayılırız. Kaşlarımı kaldırdım. Kafam karışmıştı. O da açıkladı. Yurt dışındaki tüm Türkler aile sayılır. Öyle demezler mi? Özellikle bir milletin beklentilerini taşıyan bizler. Konuşma tarzında bir şey vardı. Doğrudan, dolambaçsız ama aynı zamanda nazik, savunmalarımı yavaş yavaş yıkan bir şey. Garson yanına, benim için sandalyeyi çektiğinde, ellerimin hafifçe titrediğini fark ettim. Bir yudum su alarak bunu gizlemeye çalıştım. Ama kusursuz beyaz gömleğime birkaç damla döktüm. Özür dilerim, mırıldandım. Beceriksizce temizlemeye çalışırken yüzümün yandığını hissederek. Gergin misin? Diye sordu. Alay etmeden, neredeyse annesel bir tonla. Gerek yok. Tüm bunların altında detaylı görünümünü işaret eden geniş bir hareket yaptı. Ben sadece duşta şarkı söyleyip yıldız olma hayalleri kuran Moldan Hadiseyim. Bu beklenmedik, samimi itiraf, buzları eritti. Omuzlarımın gözle görülür şekilde gevşediğini hissettim. Ben de sadece Real Madrid için oynadığına hala inanamayan Ankara'dan Arda'yım diye itiraf ettim. Kendi samimiyetimle şaşırarak. Gülümsedi. Dergi fotoğraflarından alışılmış gülümseme değil, gözlerinin kenarında küçük kırışıklıklar oluşturan daha samimi bir şey. İşte sende sevdiğim tam da bu. Bu alçak gönüllülük uydurma değil, değil mi? Sohbet bundan sonra şaşırtıcı derecede iyi ilerledi. Hadise sıcak, ilgili ve İspanya'ya uyumum, ailem, 20 yaşında bir milletin tüm beklentilerini taşımanın nasıl bir şey olduğu hakkında sorular soruyordu. Bunlar sadece ilgili görünmek isteyen birinin yüzeysel soruları değil, gerçekten anlamak isteyen birinin derin sorularıydı. Belirli bir noktada, büyük maçlardan önce uykusuz gecelerden, benden beklenenlere layık olamama korkusundan bahsettim. Bu anlarda senin şarkılarını dinlerdim diye itiraf ettim, kendimi savunmasız hissederek. Özellikle Deli Oğlan'ı. Sesinde kaygımı sakinleştiren bir şey vardı.
Gözleri çözemediğim bir duyguyla parladı. Belki şaşkınlık, belki de daha derin bir şey. "Bu, birinin bana söylediği en güzel şey" diye cevap verdi. Elini kısaca benimkinin üzerine koyarak. Kısa olmasına rağmen bu dokunuş koluma elektrik akımı gönderdi. Gerçek sanat bu değil mi? Birbirimizin ruhlarında yankı bulmak. Bir süre sessiz kaldık. Boş sözlerle doldurmaya çalıştığımız o rahatsız edici sessizlik değil, karşılıklı anlayışla dolu bir sessizlik. Farklı kuşaklardan iki Türk göçmen, kelimeler gerektirmeyen derin bir şeyi paylaşıyor. İşte o zaman hafifçe öne eğildi ve neredeyse itiraf eder gibi. "Yaşlı gözlerin var, Arda" dedi. Sesi değişmişti. Daha yumuşak, neredeyse saygılı olmuştu. Koyu gözleri beni benim bile tanımadığım katmanları görebiliyormuş gibi beni inceliyordu. Bu yoğunluk beni şaşırtmıştı. Yaşının gösterdiğinden daha fazlasını görmüş gözler. Uygun bir cevap bulmak için çaresizce aranarak utanarak gülümsedim. Ama sadece karmaşık bir teşekkür mırıldanabildim. An fazla yoğundu. Sanki yardım etkinliğinin sosyal kurallarının ötesinde, başka bir düzlemde konuşuyormuşuz gibi. Sohbet devam etti. Şampanya yudumları arasında daha hafif konulara döndük. İki kültür, Batı ve Türk arasında yaşama deneyimlerimiz hakkında hikayeler paylaştık. Bana muhafazakar ebeveynlerle Belçika'da büyümekten, köklerini korurken entegre olmaya çalışmanın zorluklarından bahsetti. Ben de kendi yolculuğumdan, ailemin fedakarlıklarından, Madrid'de bazen beni tüketen memleket özleminden bahsettim. "Biz köprüyüz, Arda" dedi belirli bir noktada. "Tamamen hiçbir yere ait değiliz. Ama dünyaları birbirine bağlıyoruz. Bunda güzellik var, acı da olsa." Bunu söylediğinde bakışlarında bir melankoli, sahne ışıklarının asla göstermediği bir savunmasızlık vardı. Cevap veremeden, artan uğultuyla kesintiye uğradık. Bir grup fotoğrafçı, ellerinde kameralarla yaklaşıyordu. "Türk ünlüler. Sizin birlikte birkaç fotoğrafınızı çekebilir miyiz?" diye sordu biri güçlü bir aksanla İngilizce. Hadise gülümsedi. Anında kamuoyu moduna geri döndü. Göz kamaştırıcı. Ama bir şekilde saniyeler önce konuştuğum kadından daha az gerçek. Yan yana kalktık. Türk ünlüler bir arada, şanlı geçmiş ve geleceğin vaadi tek bir karede. Ve sonra oldu. Kameralar bize doğrultulmuş, flaşlar yapay yıldızlar gibi patlarken, Hadise'nin kolunun benimkine hafifçe sürtündüğünü hissettim. Kulağıma o kadar yaklaştı ki, nefesinin sıcaklığını tenimde hissettim. Etrafımdaki dünya yavaşlamış gibiydi. Flaşlar ağır çekimde yanıp sönerken, o sadece benim duyabileceğim sözleri fısıldadı. "Biliyor musun, Arda, bana uzun zaman önce tanıdığım birini hatırlatıyorsun. Başkalarını gölgede bırakmaktan korktuğu için gerçek ışığını gizleyen birini." Sesi kadife gibiydi. Yumuşak ama keskin bir isabetli. Sözleri doğrudan özüme nüfuz etti. Keskin bir neşter gibi kendimden bile saklamaya çalıştığım sinir noktasını tam olarak buldu. Bir ürperti omurgamdan geçti. Yüz kaslarımı zar zor gizlenmiş bir şok ifadesinde dondurdu. Fotoğrafçılar talimatlar vermeye devam ediyordu. "Daha çok gülümse, Arda.
Bu kameraya bakın. Ama sesleri başka bir evrenden geliyormuş gibiydi. Hissedebildiğim tek şey o sözlerin etkisi, yeni tanıştığım ama açıklanamaz bir şekilde ruhumu bir kitap gibi okumuş bir kadının önünde tamamen açığa çıkmış, duygusal olarak çıplak kalmış hissiydi. Tepki vermeye, gülümsemeye zorlamaya çalıştım. Ama yüzüm itaat etmiyordu. İfadem şok ile savunmasızlık arasında donmuştu. Flaşlar acımasızca patlamaya devam ederken, rahatsızlığımı yüksek çözünürlükte sonsuza dek yakalıyordu. Alnımda ter birikmeye başladı. Ellerim nemlendi. Sanki içimden geçmiş, benim bile okumaya cesaret edemediğim günlük sayfalarımı okumuş gibi hissettim. Hadise, dünyanı tek bir cümleyle alt üst etmemiş gibi kameralar için kusursuz gülümsemesini sürdürdü. Göz ucuyla gözlerinde gizemli bir parıltı fark ettim. Orada kötülük yoktu. Sadece derin bir anlayış ve belki de merhamet. Sanki sözlerinin tam olarak ne etki yaratacağını biliyormuş. Ama beni sarsmak için değil, uyandırmak için söylemiş gibiydi. Fotoğraf anında viralize oldu. Arda Güler Hadise'nin yorumu karşısında görünür şekilde utanıyor ve spekülasyonlar başladı. Beni bu kadar şaşırtan ne söylemiş olabilirdi? Tabloidler, gizli bir aşktan kulüpteki geleceğim hakkında tavsiyelere kadar saçma hikayeler uydurdu. Ama gerçek, her zamanki gibi, aynı zamanda hem daha karmaşık hem de daha basitti. Şimdi, o anda gerçekte neyin söz konusu olduğunu anlamanız için zamanda geriye gidiyorum. Şubat 2005'te Ankara'nın Altındağ ilçesinde doğdum. Ailem zengin değildi. Ama hayalimi gerçekleştirebilmem için ebeveynlerim ellerinden geleni yapıyorlardı. Babam Ümit, futbol okullarımı ödeyebilmek için iki işte çalışıyordu. Annem Serap, geliri tamamlamak için geceleri dikiş dikiyordu. Ben kendime inanmadığımda bile onlar bana inanıyorlardı. Futbol her zaman sığınağım oldu. Altındağ sokaklarında eski çoraplardan yapılmış doğaçlama bir topla başka yerlerde olmayan bir özgürlük buldum. Sanki dünya kaybolmuş, geriye sadece ben, top ve sonsuz olasılıklar kalmış gibiydi. Bu tutku beni doğduğum şehrin kulübü Gençler Birliği'ne götürdü ve orada yolculuğuma başladım. 2019'da kaderimi belirleyecek bir değişiklik oldu. Türkiye'nin en büyük kulüplerinden Fenerbahçe beni keşfetti. Ailemi geride bırakıp İstanbul'a gittiğimde henüz 14 yaşındaydım. Bu kadar genç omuzlar için fazla ağır hayaller taşıyordum. Yalnızlık sürekli yoldaşımdı. Yatakhanede gizlice ağladığım geceler. Artık yanımda olmayan annemin yemeğinin kokusunu hissediyorum. Bana evimi hatırlatan Hadise'nin şarkılarını döngüde dinliyordum. Sıkı çalıştım. Herkesten daha sıkı. Yaşımdaki diğer çocuklar ergenliklerinin tadını çıkarırken, ben sahada sol ayağımı mükemmelleştiriyor, hareketleri inceliyor, beni oradan uzaklara götürebilecek silaha dönüşüyordum. Ve işe yaradı. 16 yaşında profesyonel olarak sahaya çıktım. Rekorlar kırdım. Dünyanın dikkatini çektim. Ancak kimsenin görmediği bir şey vardı. Savunma oyuncularını kolayca geçen güvenli oyuncunun ardında korkmuş bir çocuk vardı.
Başarısız olma, hayal kırıklığı yaratma, bir sahtekar olarak ortaya çıkma korkusu. Bu korku, kameralara gülümserken ve imza atarken içimden beni yiyip bitiriyordu. "Sen Türkiye'nin geleceğisin," diyordu taraftarlar, muhabirler, yöneticiler. "Bizi zafere götüreceksin." Sanki ben, tek başıma, kahramanlara aç koca bir ulusun ağırlığını taşıyabilirmişim gibi. Gülümseyip el sallıyordum ama içimden soruyordum. Ya yeterince iyi değilsem? Ya bütün bunlar sadece bir şans eseri ise? Real Madrid Temmuz 2023'te teklifle geldiğinde bir rüya gibiydi. İdollerimin kulübü, futbolun en büyük efsanelerinin hikayelerini yazdığı sahne beni istiyordu. Henüz 18 yaşımı doldurmuştum. Haberi babama verdiğimde yüzünü asla unutmayacağım. Beni hem yükseltebilecek hem de yok edebilecek bir dünyaya teslim ettiğini bilirmişçesine gurur ve korku karışımı. Madrid'e taşınmak sert oldu. Farklı bir kültür, zar zor konuştuğum bir dil, stratosferik beklentiler. Ve işleri daha da kötüleştirmek için ilk antrenmanlardaki bir sakatlık beni aylarca sahadan uzak tuttu. Yeni takım arkadaşlarım zaferler kazanırken, taraftarlar çok övülen Türk takviyesi olmadan yaşamayı öğrenirken kenarda izliyordum. İstanbul'un yalnızlığı Madrid'inkine kıyasla küçük göründü. Nihayet sahaya çıktığımda yük daha da ağırdı. Beklemeye değdiğimi, sadece abartılmış bir oyuncu olmadığımı kanıtlamalıydım. Ve sonra mucizevi bir şekilde goller atmaya başladım. Önemli goller, güzel goller, Santiago Bernabéu'nun adımı kükremesini sağlayan goller. Birden Türk çocuk, Vaat, Arda Güler bir gerçeklik olmuştu. Ama kimseye söylemediğim gerçek. Her gol, her çalım, her alkış sadece terörümü artırıyordu. Çünkü artık kaybedecek bir şeyim vardı. Karşılamalı beklentilerim vardı. Beni izleyen bütün bir ülke ve dünyanın en talepkar kulübünün sürekli incelemesi vardı. Ve o gece Madrid'deki gala gecesinde Hadise'nin yanında oturan, içten titrerken güveni taklit eden çocuk buydu. Fotoğraf haber olup spekülasyonlar başladıktan sonra kendimi izole etmeye karar verdim. Telefonu kapattım, gazete okumadım. Kulübün iletişim departmanından röportajlarda olaylarla ilgili soruları filtrelemelerini istedim. Ama içimde onun sözleri durmaksızın yankılanıyordu. Başkalarını gölgede bırakmaktan korktuğu için gerçek ışığını gizleyen biri. Ne demek istemişti? Bu gizlediğim ışık neydi? Günlerce bu sorular peşimi bırakmadı. Uykumu, iştahımı, antrenmanlardaki performansımı etkiledi. Davranışımdaki ani değişiklikten endişelenen teknik direktör benimle konuşmak için yanına çağırdı. Gözlerimi açan fizyoterapistimiz Miguel oldu. Özellikle hayal kırıklığı yaratan bir antrenman sonrası iyileşme seansı sırasında rastgele şöyle söyledi. "Biliyor musun, Arda, senin sorunun ne? Bu kadar iyi olduğun için özür diler gibi oynuyorsun.
Hadise'nin söylediğine benzerlik karşısında şaşkına dönerek durdum. Miguel, yarattığı çalkantıdan habersiz, devam etti. Bunu bazen genç oyuncularda görüyorum. O kadar yetenekleri var ki suçlu hissediyorlar. Sanki başkalarının parlaklığını çalıyorlarmış gibi. Ama bir şeyi anla, senin parlaklığın kimseninkini azaltmaz. Aksine, etrafındaki herkesi yükseltir. Zihnimde bir kapı açılmış gibiydi. Aniden, Hadise'nin sözleri anlam kazandı. Ben saklanıyordum. El freni çekiliyken oynuyordum. Yaratıcılığımı, içgüdülerimi, kıdemlileri gölgede bırakma, kibirli görünme, çarpıcı bir şekilde başarısız olup orada olmayı hak etmediğimi doğrulama korkusuyla sınırlıyordum. O gece, henüz ev diyemediğim apartmanda yalnız, günlerin sessizliğinden sonra telefonumu aldım ve Hadise'ye bir mesaj yazdım. Doğru kelimeleri bulmak zordu ama teşekkür etmem gerekiyordu. Benim bile göremediğimi gördüğü için teşekkür. Haklıydın diye yazdım. Sonunda itiraf etmenin garip bir rahatlığını hissederek. Işığımı gizliyordum. Başkalarını gölgede bırakmaktan korktuğum için değil, belki de herkesin umduğu kadar parlak olmadığımı keşfetmekten korktuğum için. Cevabı neredeyse anında geldi. Şüphe, her gerçek sanatçının yoldaşıdır, Arda. İster müzikte olsun, ister futbolda. Sır onu ortadan kaldırmak değil, onunla dans etmektir. Onu çapa değil, yakıt olarak kullan. Bir sonraki maçta, Valencia'ya karşı, sahaya farklı çıktım. Tamamen değişmiş değil, bu şeyler zaman alır. Ama yeni bir bakış açısıyla. Özgürce oynadım. Daha önce fazla cesur bulacağım pasları denedim. Normalde başarısızlık korkusuyla vazgeçeceğim uzaktan şutları denedim. Ve iki gol attım. Biri diğerinden daha güzel. Top ikinci kez filelere buluştuğunda kollarımı açarak tribünlere koştum. Belki de ilk kez gerçekten o yere ait olabileceğimi hissederek. Belki göğsümde taşıdığım ismin, sırtımdaki numaranın, milyonların beklentilerinin hakkını verebileceğimi. Maç sonrası röportajda bir muhabir kaçınılmaz olarak sahadaki tutumumdaki değişikliği, her harekette görünen yeni güveni sordu. Bir gala gecesinde fısıldanan tek bir cümlenin tüm bunları nasıl tetiklediğini düşünerek gülümsedim. Diyelim ki son zamanlarda önemli bir tavsiye aldım diye cevap verdim. Parlamaktan korkmamak hakkında. Haftalar sonra antrenman merkezinde bir paket aldım. İçinde güneş şeklinde küçük bir kolye ucu ve üzerinde sadece bir cümle olan Hadise'nin zarif el yazısıyla yazılmış bir kart vardı. Bir daha asla ışığını gizlememek için. Bu kolyeyi maçlarda gömleğin altında gizli olarak hala takıyorum. Sözlerin gücünün, basit bir yorumun her şeyi nasıl değiştirebileceğinin ve bazen birisinin bize içimizdeki şeyi göstermesi gerektiğinin sürekli bir hatırlatıcısı. O anın fotoğrafı, onun yorumu karşısında belirgin şekilde utanmış, hala ara sıra dolaşıyor. Hayranlar hala ne söylendiği konusunda tahminler yürütüyor.
Ama şimdi, onu gördüğümde, artık utanç ya da rahatsızlık hissetmiyorum. Rahatsız edici bir gerçeğin beni özgürleştirmeye başladığı tam anı görüyorum. Müziğin bir yıldızının, futbolun yükselen bir yıldızına kendi parlaklığını kabul etmeye yardım ettiği an. Peki, Hadise o gece ne demek istedi? Olduğumdan daha az gibi davranmayı bırakma zamanımın geldiğini söylemek istedi. Sadece yeteneğimi değil, onunla gelen sorumluluğu da kucaklamak. Gerçek saygının kendini küçültmekten değil, etrafındaki herkesi yükseltmekten geldiğini anlamak. Bugün, 20 yaşında, hala öğrenecek çok şeyim var. Hala beklentilerin ağırlığını taşıyorum. Hala her maçtan önce karnımda kelebekler hissediyorum. Ama artık bu yolculuğun sadece goller, kupalar veya tanınma hakkında olmadığını biliyorum. Gerçeklik hakkında. Kim olduğumu, saha içinde ve dışında, gerçekten bulmak için cesaret bulmak hakkında. Ve hepsi beni bir an için utandıran ama sonsuza dek sesimi bulan o fısıldanan sözlerle başladı. Bazen, nihayet kendi sesimizi bulmak için sözsüz kalmamız gerekir.